Evet çocuklar, sularımızı içtik. Şimdi sıkılık hareketleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlaştık mı? Ee, sıkılık hareketleri ne kadar yapacağız? Ee, sıkılık hareketlerini şimdi ben size olabildiğince fazla hareket göstermeye çalışacağım. Ama tabii ki de siz bu hareketlerin hepsini bir günde yapmaya çalışmıyorsunuz. Aralarından üç veya dört tanesini seçiyorsunuz. Ee, ne kadar yapacağız? on beş ile yirmi beş saniye arasında hareketleri yapabilirsiniz. Ama kaç tekrar yapacağız? üç tekrar yapsanız yeterli olur, tamam mı? Yani nasıl yapacağım? on beşe kadar sayacağım, dinleneceğim. Sonra tekrar aynı hareketi on beşe kadar tekrar sayacağım. Sonra bir kere daha dinleneceğim. Ondan sonra bir kere daha yapacağım ve üç tekrar yapmış olacağım. Anlaştık mı çocuklar? Hadi bakalım. Ee, bence hareketlerin hepsini hatırlıyorsunuz ve ben şimdi size onları hatırlatmaya çalışacağım. Kayık duruşlarıyla başlayalım. Hadi bakalım, uzun oturuşa geç. Evet. Kayık duruşunu nasıl yapıyorduk? Avuç içlerimi yere yapıştırıyordum. Başımı kaldırıp ayaklarıma bakmaya çalışıyordum ve ayaklarımı kaldırıyordum. Burada çocuklar ne kadar sayıyoruz? on beş ile yirmi beş saniye arasında, anlaştık mı? Ee, kendinize çok güveniyorsanız, çok iyi yapabiliyorsanız yirmi beş saniye kadar sayabilirsiniz. Hatta o süreyi de isteyenler geçebilir. Ama dediğim gibi üç tekrar yapmayı unutmayın. Anlaştık mı çocuklar? Hadi bakalım, şimdi tersini de yapalım bunu. Evet. Eller yerde. Evet. Popoyu kaldır, ayakları point uzat. Harikasın Abdullah. Evet. Ellerim burada. Yine burada saydım. Evet. Ters kayığı da gösterelim. Yat bakalım yüzüstü. Evet. Sık bakalım yumruklarını. Benim çocuklarım buna ne diyordu? Sanki Süpermen diyordu. Süpermen gibi uçuyoruz değil mi Abdullah? <laughs> Evet, süpersin. Evet, bundan başka hangi hareketleri yapıyorduk? Bence cimnastik duruşlarını burada yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Cimnastik duruşlarında beklemeleri de yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Mesela hangisini yapıyorduk? Düz cephe yapalım Abdullah. Evet. Buradan, buradan yap. Evet. Düz cephe yapalım. Evet. Düz cephede ben ne yapıyordum? Sırtımı olabildiğince yukarı kaldırmaya çalışıyordum. Belim çukur olmuyordu. Popomu da çok fazla kaldırmıyordum ve dümdüz duruyordum. Evet, yine burada saymam gereken sayıyı saydım. Ondan sonra ne yapıyorum? Ters cephe yapabilirim. Ters cephede gösterelim. Evet, ayaklarını kapat. Evet, kaldır popoyu iyicene. Aynen. Yine bu şekilde ters cepheyi de yapabiliriz çocuklar, tamam mı? Ondan sonra hangisini yapıyoruz, hangisini? Ters bank da yapabiliriz. Hadi bakalım, bir tane ters bank yapalım. Biraz daha basit olsun. Hadi bakalım, kaldır. Kaldır popoyu yukarı kaldırabildiğin kadar. Harikasın. Evet. Peki bundan başka hangi hareket yapalım? Biraz daha zor hareketler gösterelim. Hadi bakalım, plank gösterelim bir tane de. Evet. Plankı nasıl yapıyoruz? Hadi bakalım. Evet. Dirseklerim yerde. Yine sırtımı çıkarmaya çalışıyorum. Sırtım olabildiğince düz olacak çocuklar, tamam mı? Popoyu da çok fazla çıkarmadan dümdüz durup yine saymaya çalışıyoruz. Zor mu Abdullah? Basit mi? Peki. Harikasın. Evet. Evet. Çakı duruşu gösterelim.
Evet. Çakı duruşu da yapabiliriz. Hadi böyle gösterelim, yan göster. Evet, hareketleri yan gösterelim. Evet, sırtım da yukarıda, ayaklarım da yukarıda. Bu şekilde olduğum yerde saymaya çalışıyorum çocuklar. Evet, harikasın. Evet, birkaç tane de denge hareketi gösterelim. Mesela mum duruşu yapalım Abdullah. Mum duruşunu biliyor musun? Bu tarafa yap yine. Olduğun yerde. Biliyor musun mum duruşunu? Belini tutuyorsun şimdi. Evet, tut belini, taşımaya çalış kendini burada. Yok, problem değil. Pro Aa. Belini tut, aynı. Heh. Evet, dirseklerini destekle olabildiğince dimdik durmaya çalışıyoruz. Kendin durabilir misin Abdullah? Evet, harikasın. Evet, mum duruşumuzu da yaptık. Kalk bakalım ayağa. Evet. Planörü de burada yapabilirsiniz çocuklar, tamam mı? İki ayakla da durabildiğiniz kadar durmaya çalışın. Planörü de gösterelim. Planörü nasıl yapıyordum? Vücudum önde, ayağımın bir tane... Biraz öne gel, biraz öne gel Abdullah. Heh. Ayağımın bir tanesini yukarı kaldırıyordum. Karşıya bak Abdullah. Göğsüm de yukarıdaydı, dizlerim de yukarıdaydı, tamam mı? Olabildiğince burada saymaya çalışıyorsunuz. Ben Abdullah'ı şimdi birazcık bırakacağım, kendi yapmaya çalışacak. Yapabilir misin kendin? Dur bakalım burada. Evet, aynen böyle. Süpersin. Ters ayakta gösterelim. Diğerini kaldır. Evet. Aç bakalım kollarını. Evet. Harikasın. Evet, yeterli. Hadi bakalım birkaç tane daha hareket yapalım. Evet, sen dinlen bakalım Abdullah biraz. Bunları da ben göstereyim. Evet çocuklar, şimdi beni çok iyi dinliyorsunuz, tamam mı? Biraz da bacak kondisyonu yapalım. Bacak kondisyonunda ben ne yapıyordum? Uzun oturuşa geçtim. Ellerim arkadaydı. Ayağımın bir tanesini yukarı kaldırıp yine aynı şekilde bekleme yapabilirim, tamam mı? Bekledikten sonra diğer ayağımızda da yine on beş ile yirmi beş saniye arasında bekleyebiliriz. Ondan sonra tekrar ayak değiştirip küçük küçük savuruşlar yapabiliriz. Ayağımı küçük küçük olduğum yerde savurmaya çalışıyorum. Evet, tersini de yapabilirim. Yaptığınız her hareketin tersini de yapmaya çalışın çocuklar, tamam mı? Tek taraflı yapmamaya çalışın. Tersini de yaptım. Bu sefer diğer ayağımla minik minik daireler çizmeye çalışıyorum. Önce dışa doğru çiziyorum. Evet, çevirdim, çevirdim, çevirdim. Dışa doğru daire yapıyorum. Evet, içe doğru yapıyorum. İçe doğru çevirdim, çevirdim, çevirdim içe doğru. Evet, diğer ayağımla tekrar içe çevirdim, çevirdim, çevirdim. Evet, dışa doğru çevirdim. Evet, iki ayağımı da burada kaldırıp olduğum yerde yine tekrar bekleyebilirim. Yine burada sayabilirim. Evet, on beşe kadar saydım. Hadi bakalım. Evet. Bundan sonra hangi hareketi yapabiliriz? Küçük makasımız vardı, hepiniz hatırlıyorsunuz. Ellerim arkada. Olduğum yerde küçük makas yapmaya çalışıyorum. Dizlerimi ne yapmıyordum burada? Hiç bükmüyordum. Dizlerimi bükmeden olduğum yerde ayaklarım point, ayaklarımı küçük küçük savuruyordum. Evet. Büyüğünü de yapabiliriz bunun. Ayaklarımı biraz daha yukarı kaldırdım ve ayaklarımı savurabildiğim kadar savuruyorum. Evet, büyük makası da yaptık ve birazcık dinleniyorum. Dediğim gibi dinlenmelerinizi güzel yapın. Çok fazla yorulmayacağız, anlaştık mı? Dinlenerek yapacağız. Hadi bakalım. Sonra ne yapalım? Ayaklarımı yukarıya kaldırdım. Eğer yapabilenler varsa kocaman bir daire çevirebilir. Hadi bakalım, bu biraz daha zor bir hareket. Evet, tersini de yapalım. Evet.
Evet, alt karnım ne kadar güçlendi hissediyor musunuz siz de? Hadi bakalım birazcık masaj yapalım. Evet, yattım yere. Birazcık karnıma masaj yapıyorum. Evet. Hadi bakalım. Dinlendin mi Abdullah? Hadi birkaç tane daha hareket gösterelim. Gel bakalım, yat buraya.
Yüzü.
Sırt üstü yat. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa dön. Heh, tamam. Biraz daha gel bu tarafa. Evet, bu biraz daha zor bir hareket. Bunu sadece yapabilenler denesin. Anlaştık mı? Biz salonda çakım eki diye bir şey öğrendik. Hadi bakalım onu da bir hatırlatalım. Hazır mısın Abdullah? Ellerini arkaya kaldır. Ellerle ayakları aynı şekilde yukarı vurmaya çalışıyorum. Kuvvetli bir şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane yapsan yeterli. Ee, sayı tekrarı olan hareketleri kaç tane yapacağız? on ile on beş arasında tekrar yapabiliriz. Tamam, minimum on tane yapın, maksimum on beş tane yapsanız yeterli. Ama dediğim gibi her hareketin tersini yapmaya çalışıyoruz. Mesela çakım ekinin tersini de gösterelim hemen. Gel bakalım. Ellerimi uzattım. Ellerimi ayaklarımı aynı anda yukarı vurmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yeterli. Evet. Yat bakalım sırt üstü. Evet. Biraz da mekik gösterelim. Hatırlıyor musun mekiği? Hadi bakalım. Ben oturuyorum. Abdullah elime vurmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Olduğun yerde kalkıyorsun destek almadan. Elime vuruyorsun. beş tane yapsan yeterli. iki, üç, dört, beş. Harikasın. Ters mekiği de gösterelim. Yat yüzüstü. Evet. beş kere vurmaya çalış. Hadi bakalım elime. Aa, eller belde. Ellerini beline al. Evet. Ellerimi belimde birleştiriyordum çocuklar. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Harikasın. Süpersin. Evet. Mekik hareketlerimiz de bu şekilde. Evet. E, mini bir de şınav gösterelim. Onu ben göstereyim. Sen dinlen bakalım. Evet çocuklar, evde şınav çekmek isteyen varsa da çok zor bir hareket ama bunu biraz daha basitleştirebiliriz. İzle bakalım şimdi beni. Ellerimi yere koydum. Dizlerimin üstündeyim. Vücudum olabildiğince düz olacak, tamam mı? Yere olduğum yerde ineceğim. Tekrar kalkmaya çalışacağım. İndim. Tekrar kalktım. Bu biraz daha basit. Normal şınavı yapamazsınız ama bunu hepiniz yapabilirsiniz. İndim. Tekrar kalktım. İndim. Tekrar kalktım. Yapabilen varsa beş tekrar şekli, şey, on ile on beş arasında yine tekrarla bunu yapabilir. Anlaştık mı çocuklar? Hadi bakalım. Farklı birkaç tane hareket gösterelim şimdi size. Hmm, ne yapalım? Gel bakalım Abdullah buraya. Bu tarafa dön. Düz cephe pozisyon, şey, düz cephe pozisyonuna geç. Ayaklarını arkaya uzat. Geri gel. Biraz daha geri gel. Gel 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 gel. Hatta buraya gel Abdullah. Dönüşleri hatırlıyor musun?
Evet.
Ama şu tarafa yaklaş. Biraz bu tarafa döneceksin ya. Heh, düz cepheye geç. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi bu tarafa doğru dönüyorsun bana. Ters cepheye geç. Evet. Tekrar buradan düz cepheye geç. Harikasın. Tekrar diğer tarafa. Evet. Tekrar bana doğru gel. Evet. Tekrar düz cepheye. Tekrar ters cepheye.
Evet, cephe dönüşlerini de yapabilirsiniz çocuklar, anlaştık mı? Hadi bakalım. Ondan sonra birkaç tane materyal kullanarak yapalım. Evet. Evde küçük küçük böyle benim gibi materyaller, materyallerimiz varsa bunları da kullanabiliriz, anlaştık mı? Mesela bununla ne yapabiliriz? Geç bakalım düz cephe pozisyonuna burada. Evet, in çıklar yapabiliriz. Buraya in. Evet, tekrar çık. İn. Yanlara değil, buraya. Evet, çık. Buraya in. Evet, tekrar çık. Evet, düz cephe pozisyonunda in çıklar yapabiliriz, anlaştık mı? Tekrar çık. Evet, yanlara doğru in. Buraya in. Aa, çık tekrar. Heh, aynen. Tekrar çık. Tekrar o tarafa in. Tekrar çık. Tekrar in. Evet, tekrar çık. Tekrar in. Evet. Süpersin. Yeterli. Evet. Yani bununla farklı daha ne yapabiliriz? Çok yüksek değil ama eğer e, yapabilirsek geç bakalım. Dinle bakalım. Evet. Burada biz sizinle bunların üstüne sıçramayı da öğrendik. Nasıl sıçrıyordum? Elim belimde. Ayaklarımı çok az bir şey açtım. Üstüne hop sıçramaya çalışıyorum. Tekrar iniyorum. Tekrar sıçrıyorum. Tekrar iniyorum. Ya bunları biraz daha yüksek materyaller kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok tehlikeli materyaller kullanmıyorsunuz. Anneye babaya gösteriyorsunuz. Anlaştık mı? Annenin babanın izin vermediği hiçbir hareket yapmıyoruz. Tamam mı? Bunları bu şekilde tekrar edebiliriz. Hadi bakalım. Sıradaki hareketim. Evet. Gel bakalım. Yat buraya. Sırt üstü. Bu şekilde yat. Evet. Beşik sallanmasını hatırlıyor musun? Beşik sallanması da gösterelim. Hadi bakalım. Olduğun yerde beşik sallanması yap. Evet. Hayır hayır hayır. Normal beşik sallanması.
Normal.
Evet. Olduğun yerde kalkmaya çalış. Beşik sallanmasını hepiniz hatırlıyorsunuz. Başımı yere değdirmeden olduğum yerde sallanıp tekrar kalkmaya çalışıyorum. Ama dizlerimi çok sıkı tutmam gerekiyor. Anlaştık mı? Evet. Bunu da on beş tekrar yapıyoruz. Evet. Hadi bakalım, şimdi buradan ayağa kalkmayı deneyeceğiz. Şimdi dur dur dur. İlk önce geriye yat. Ben yardım edeceğim. Olduğun yerde kalk. Olduğun yerde hop. Evet, ayağa. Tekrar yap. Evet. Tekrar kalkmaya çalış. Evet. Tekrar hızlı kalk. Hızlı ittir kendini. Hızlı ittir ileri. İleri hızlı ittir. Heh, hızlı ittirsen daha rahat kalkarsın. Hadi bakalım. Evet. Hızlı ittir. Evet. Yeterli. Dinlen bakalım. Evet. Salla biraz ayaklarını, dinlensin biraz. Evet çocuklar, aklımıza gelen hareketler şimdilik bu kadar. Bunlar size yeterli olacaktır. Anlaştık mı? Bu hareketleri dediğim gibi, dediğim süreler, dediğim tekrarlarda set set yaparsanız yine çok kuvvetli sporcular oluruz. Anlaştık mı? Bütün hareketleri evde sizin tekrar etmenizi istiyorum. Hadi bakalım. Ee, bu süreçte olabildiğince yine çok cimnastik yapmaya çalışacağız. Evde cimnastik yapmak bizim için bir engel değil. Evde de bu hareketleri yapabiliriz. Anlaştık mı?